Arkadaşlar saklama kapları güzel, 140-125 lira şu küçük olanlar. Borcamlı. Evet arkadaşlar 65 TL var. Şunlar 299 ama ne olduğunu saklama kapları diyor arkadaşlar. 300 TL'ymiş. Şunlardan var bakın. Evet, kavanozlar. Kavanozlar var. Büyük kavanozlardan da var arkadaşlar. Evet, saklama kapları 200 TL'ymiş arkadaşlar. Kapaklı olanlar. Evet, borcamlar var burada. 300 TL'ymiş arkadaşlar şu borcamlar. Bunlar 400-500 TL. 170 TL arkadaşlar şunlar da. 550 arkadaşlar, ikiliymiş bu. Bu Paşabahçe'nin borcamları. Büyük olan var arkadaşlar. Bakın burada 4 köşe galiba bu. 239, 240 TL.